Merhaba. Daha birkaç gün önce, daha geçen hafta neyi konuşuyorduk, neyi tartışıyorduk? Biz bize yeteriz Türkiye kampanyasında toplanan bağışlar nereye gitti? Evet, gündem buydu. Çok yoğun olmamakla birlikte bu konuşulmaya başlamıştı. Ve birdenbire bir tweet atıldı, ortalık karıştı. Herkes ama herkes Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı açıklamayı konuşmaya başladı. İnternet, YouTube, Netflix kapanacak mı, kapanmayacak mı? Sayın Cumhurbaşkanı'nın iki dudağı arasında her şey. İstese her şey olacak ve kapanacak. Oysa Sayın Cumhurbaşkanı aynı Recep Tayyip Erdoğan birkaç gün önce İnternetle ve sosyal medya ile ilgili yaptığı açıklamaları biliyoruz. Dünkü videoda yayınladım. İsterseniz ona bir daha bakalım. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan nasıl birkaç gün içerisinde bu kadar çabuk fikir, düşünce ve söylemlerini değiştirebiliyor? Gerçi alıştık. Daha önce de çok rastladık. Daha önce de çok duyduk Sayın Erdoğan'dan, Sayın Cumhurbaşkanımızdan böyle kendi kendini yalanlayan açıklamalar ama bu seferki gerçekten çok enteresandı. Ne demişti Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve ardından ne dedi?
Sosyal medyadan nefret etsek böylesine yaygın ve etkin şekilde kullanmazdık. Ülkemizde 16,2 milyonu bulan takipçiyle Twitter'da en çok izlenen kişi olduğumu burada hatırlatmak isterim. Niçin YouTube? Niçin Twitter? Niçin Netflix? Niçin şu bu gibi sosyal medyalara karşı olduğumuzun ne demek olduğunu anlıyor musunuz? İşte bu ahlaksızlıkları ortadan kaldırabilmek için. Yalanın, iftiranın, kişilik haklarına saldırının...
Bu iki açıklamayı da yapan aynı insan, aynı kişi mi acaba? İster istemez insan soruyor. Acaba bir şey daha soruyor insan. Kafası karışıyor. Bunlar gerçek mi? Bir rüya mı? Kabus mu? Yoksa bir gündem değiştirme çabası mı? Çünkü biliyorsunuz geçen ay İzmir'de bir Ciao Bella olayı yaşanmıştı ve hala failleri yakalanamadı. O gün de öyle birileri çıktı İzmir'de minarelerden Ciao Bella'yı çaldırdı ve ortalık karıştı. CHP suçlanmıştı ama şimdi durum biraz daha farklı. Bu arada dünkü videoda da söylemiştim. Sayın Esra Albayrak ve Berat Albayrak'a yapılan, Sayın Cumhurbaşkanımızın torununa yapılan çok büyük bir terbiyesizlik. Ama insanın ister istemez kafası karışıyor.
Yani bir kişinin yaptığı olay yüzünden sosyal medya, internet, YouTube, Netflix, artık Netflix'le ne alakası varsa Sayın Cumhurbaşkanımız Netflix, Netflix falan diyor ama hiç önemli değil. Ne alakası var Netflix'le mevzunun? Belli ki bir takım sıkıntılar, rahatsızlıklar var. Ama yani şimdi gelen tepkilere bakıyoruz. Bütün herkes taraflı tarafsız, muhalefettekiler dahi, Canan Kaftancıoğlu, Demirtaş'ın karısı ki ona da biliyorsunuz bir saldırı olmuştu benzer şekilde Twitter'dan ama o zaman nedense kimse ses çıkarmamıştı. Yani bugün Esra Albayrak'a, Berat Albayrak'a destek verenlerin çoğunluğu nedense Başak Demirtaş'a yapılanı görmezden gelmişti. Hatta o tweet'i atan, o hakareti yapan, Başak Demirtaş'a o hakareti yapan şahıs gözaltına alınmıştı, serbest bırakılmıştı. Gerçi şu anda akıbeti nedir bilmiyorum. Hala gözaltında mı yoksa serbest mi bırakıldı? Çok basit. Artık günümüzde internete işlenen suçları yakalamak çok basit. Zaten bu şahıs yakalandı diye haberler çıktı. Fakat başka bir haber daha okudum bugün. Meğerse o tweet'i atan şahıs Almanya'da yaşıyormuş ve Konya'nın FETÖ imamıymış. Hayda, hoppala. Nasıl yani? Peki daha önce tutuklananlar, gözaltına alınanlar ki alınanlar kimdi? Anlamadım. Kaç kişi? Bu tweet'i atan bir kişi değil mi? Birden fazla kişi mi var? Bununla ilgili somut bir açıklama yok. Ortada ciddi anlamda bir saygısızlık var. Bu saygısızlığı, bu terbiyesizliği, bu hakaret suçunu işleyen arkadaş Türkiye'de mi yakalandı mı yoksa Almanya'da firari bir FETÖ'cü mü? Çünkü bugün medyaya, sosyal medyaya yansıyan bilgilerden sanki bu tweet'i atan arkadaş şahıs FETÖ imamı, Konya'nın FETÖ imamıymış ve Almanya'da yaşıyormuş. O zaman yakalananlar, gözaltına alınanlar kim? Kim abi? Yoksa dediğim gibi tıpkı Çavbella olayında olduğu gibi bir gündem saptırma, bir gündem değiştirme çabası mı var? Çünkü eğer yakalandıysa bu şahıs, bu saygısızlığı, terbiyesizliği yapan şahıs yakalandıysa bu FETÖ imamı kim? Yani tüm bunlara bakıp pireye kızıp yorgan yakarcasına ben interneti, sosyal medyayı kapatacağım demek çok inandırıcı değil, çok mantıklı değil. Dünkü videomda da söylemiştim. Cumhurbaşkanlığı İletişim Daire Başkanı Fahrettin Altun hemen yalanladı ve Sayın Cumhurbaşkanımızın öyle demek istemediğini belirten bir takım açıklamalar yaptı. Peki biz kime inanacağız? Kulaklarımıza mı, gözlerimize mi, Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediklerine mi, yoksa Fahrettin Altun'a mı?
Birileri sanki bizimle dalga geçiyor, eğleniyor, oyun oynuyor. Memleketin, ülkenin başka sorunları yokmuş gibi neleri tartışıyoruz arkadaş? Bu mudur bizim meselemiz? Bu mudur sorunumuz? Korona vakaları tekrar yükselmeye başladı ve biz neyi tartışıyoruz? Twitter'dan atılan bir tweetle gündem allak bullak. Sosyal medya kapanacak mı, kapanmayacak mı? Sayın Cumhurbaşkanı'nın iki dudağı arasında. Sayın Cumhurbaşkanı kim? Bir insan. Türkiye'nin kaderi sadece tek bir kişinin iki dudağı arasında. Bu insan, daha önce de söyledik, hata yapabilir. Yapıyor. Yapmıyor mu? Hata yapmaz mı? Sayın Cumhurbaşkanı ne derse doğru mu?
Reis söylüyorsa doğrudur.
Peki doğru olup olmadığını nasıl anlayacağız? Sonuca bakacağız. Tek adam olunca Türkiye uçacaktı. Ne demişti Sayın Erdoğan?
24'ünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ha, ondan sonra bu faizle şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz.
Dolar ne hale geldi? Piyasalar ne hale geldi? Bütün suç koronavirüste, pandemide mi? Hı? Öyle mi sanıyorsunuz? Ben yemem. Sen yersen afiyet olsun canım kardeşim ama ben yemem.